Akıllı Çocuk Koleksiyonu. Hayallerim Çıldırmış Olmalı Seti. Dünyanın Tatları. Yazar Rafet Sertoğlu. Günlerden pazardı. Kahvaltı hazırlamasında anneme yardım ediyordum. Bizim evde pazar kahvaltılarının yemek listesi özeldir. Her hafta mutlaka Türkmen böreği yapılır. Türkmen böreğini ailecek çok severiz. Bir dilim daha. Bir dilim daha sesleri tepsi bitene kadar aralıksız devam eder. Fakat en son dilim daima bana bırakılır. Ailenin en küçüğü olmanın böyle güzel yanları da vardır işte. Her neyse. Annem böreğin malzemelerini hazırladı. Tezgahın üzerine dizdi. Benim görevim onun istediği malzemeleri kendisine vermek. Malzemeler şunlardan oluşuyor. Bir paket yaş maya, yağ paketinin üstünde gramajı da yazıyor, kırk iki gram, bir su bardağı süt, bir çorba kaşığı yoğurt, bir çay bardağı su, üç çorba kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, alabildiği kadar un. Bu arada unutmadan belirteyim. Böreğin hamurunu bizim evde her zaman babam yoğurur. Ama bugünlük bu işi annemle ben yapacağız. Annem karıştırma kabına su, şeker ve maya koydu. Daha sonra parmak uçlarıyla karıştırarak eritti. Üzerine süt, yoğurt ve yağ ekledi. Biraz daha karıştırdı. Sonra tuz atıp orta sert kıvam alana kadar un ekledi. Yoğurmaya devam etti. Hamur hazır hale geldiğinde bu kadar yeterli, dedi. Bir saat kadar dinlenmeye bıraktık mı tamamdır. Bunu söylerken saate baktı. Peşinden bana dönüp, sevgili Yamak, süre bittiğinde haber vermek sizin göreviniz, dedi. Yamak, yani ben. Başüstüne usta, diye karşılık verdim. Aradan bir saat geçti. Anneme, yani aşçıbaşına haber verdim. Aşçıbaşımız, dinlenen hamuru on altı eşit parçaya ayırdı. Her parçayı merdaneyle tatlı tabağa kadar açtı. Açma işini bitirdikten sonra sıra yağlamaya geldi, dedi. Böreğin yüzeyine eritilmiş tereyağı sürdü. Bunun için yarım paket tereyağı kullandı. Peşinden paket yapar gibi önce sağdan ve soldan üst üste, sonra da yukarıdan aşağıya üst üste kapattı. Bu şekilde on beş dakika kadar bekletti. Daha sonra merdane ile dört parmak eninde kare olacak şekilde tekrar açtı. Hamurları önceden yağladığı tepsiye tek tek dizdi. Ben merakla sordum. Şimdi ne yapacağız? Aşçıbaşımız gülümsedi. Şimdi de harcını hazırlayacağız Bayan Meraklı Melahat, dedi gülerek.
Peşinden harç malzemelerini istemeye başladı. Bendeniz meraklı Melahat, affedersiniz, meraklı yamak, ustamın istediklerini tek tek verdim. dört yüz gram orta yağlı kıyma, bir adet iri kuru soğan, bir çorba kaşığı salça, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Annem, çiğ kıyma, rendelenmiş soğan, tuz, salça ve karabiberi iyice karıştırdı. Harç hazır hale gelip de tepsideki hamurun üstüne yaydıktan sonra. İşte bitti, dedi. Artık fırına sürebiliriz. Sevinçle haykırdım. Yaşoşağasının. Sesimi duyan babam ve ağabeyim koşup geldiler. Neler oluyor burada? Biz aşçı yamak birbirimize bakıp hiç diyerek güldük. Hım, demek öyle, dedi babam. Biz de sanmıştık ki, annem onun sözünü kesip imalı bir sesle sordu. Ne sanmıştınız beyefendiciğim? Birbirine bakma ve gülme sırası babam ve ağabeyimdeydi. Hiç. Demek hiç. Börek hazır mı diye koşup geldiniz değil mi, diyerek parmak salladı annem. Siz onu bunu bırakın da söyleyin bakalım, sofra hazır mı? Oo, dedi ağabeyim el çırparak, çoktan. Annem böreğimizi fırına sürerken, fırının ısı göstergesine baktı. Göstergede yüz doksan derece yazıyordu. Annem, yirmi beş dakika pişecek sonra afiyetle yiyebiliriz, diyerek fırının kapağını kapattı. Bunun üzerine babam ve ağabeyim gittiler. Biz aşçı yamak yeniden baş başa kaldık. Sence lezzetli olmuş mudur? Hiç kuşkum yok, diye karşılık verdi annem. Çok lezzetli olacağı kesin. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Çünkü senin ellerindeydi, dedi annem yumuşak bir sesle. Gerçekten mi? Tabii ya. Ne sandın? Tam da bu sırada merak ettiğim bir konuyu hatırladım. Anneciğim, bir şey sorabilir miyim? Elbette meleğim, elbette sorabilirsin. Şey, dikkat ettim de börekte şeker, tuz, karabiber gibi malzemeler kullandın. Evet. Neden peki? Lezzetli olsun diye. Tuz ve karabiberi anlarım ama ya şeker? İkisinin yanında şeker kullanmak tuhaf değil mi? Bunda tuhaf olan nedir? Tuz, acı ve tatlı bir arada. Bana biraz tuhaf geldi de. Annem gülümsedi. Bunlar dünyanın tatlarıdır şekerim, dedi. Tıpkı ailemizin tatları sizler gibi. Sizler? Yani sen ve ağabeyin. İkiniz yahut da birinizden biriniz olmadan yuvamızın tadı tuzu olur mu? Olmaz mı? Tabii ki olmaz. Hem de hiç, dedi annem. Bunu söylerken eğilip yanaklarımdan öptü. Sonra da pişince haber verirsin, diyerek çıkıp gitti. Annemin ardından düşüncelere daldım.
Dünyanın tatları. Dünyanın tatları, ne güzel bir benzetme bu böyle. O an ellerim şakaklarıma gitmiş. Bir de baktım dünyanın tatları baharatlar ülkesindeyim. Baharat ne mi? Doğru a, tek meraklı olan ben değilim. Sizler de meraklısınız. Baharatlardan bahsetmeden önce küçük bir açıklama yapmam gerekirdi. Düşünemedim. Bitkilerin yaprak ve tohumlarının kurutulup toz haline getirilmesiyle elde edilen yemek tatlandırıcılarının genel ismine baharat denir. En çok kullanılanlarının başında nane, karabiber, kekik, kimyon, tarçın, pul biber, rezene ve muskat gelir. Bu açıklamayı da yaptıktan sonra gelelim uçuk kaçık hayalime. Baharatlar dünyasındayım. Etraf öylesine güzel kokuyor ki anlatamam. Camdan yapılmış bir saraya giriyorum. Sarayın içi de tıpkı dışı gibi camdan. Girişte büyük bir salon var. Salonun ortasında da camdan bir masa. Masanın etrafında geometrik şekiller. Şekiller yan yana dizilmiş oturuyorlar. Bunlar sizlerin de yakından tanıdığınızı bildiğim şekiller. Yani küp, üçgen, dikdörtgen, küre, silindir, piramit, koni ve elips. Hepsi de camdan yapılmış. Yaklaştım. Beni fark edince kendi aralarında fısıldadılar. Ardından ayağa kalkarak yanıma geldiler. Dikkat ettim, her birinin içinde değişik bir baharat var. Örneğin, küpün içinde nane, üçgenin içinde karabiber, kürenin içinde kekik. İlk sözü koninin içindeki kimyon aldı. Hoş geldin Ebruli. Seni buraya hangi rüzgar attı? Beni tanıyor musunuz? Piramidin içindeki tarçın atıldı. He he he. Elbette tanıyoruz. Sen bizim en iyi dostlarımızdan birisin. Ama daha önce tanıştığımızı hatırlamıyorum. Aa, tabii ki tanıştık, dedi küpteki nane. Hem de defalarca. Defalarca mı, dedim şaşkın şaşkın bakarak. Üçgenin içindeki karabiber söze girdi. Evet, defalarca. Neden bu kadar şaşırdın? Şey, affedersiniz hatırlayamadım, dedim utanarak. Nerede tanışmıştık? Yanındakilere bakarak, ne kadar da unutkan, diye fısıldadı dikdörtgenin içindeki rezene. Kusura bakmazsanız bir şey sorabilir miyim, dedim. Sözü silindirdeki pul biber aldı. Tabi sorabilirsin. Sordum. Size nasıl hitap etmeliyim? Şekillerinize göre mi, yoksa tatlarınıza göre mi? Tatlarımıza, daha doğrusu adlarımıza göre, dedi elipsteki muskat. Muskat sözünü bitirince karabiber konuşmaya başladı. Nerede tanıştığımızı gerçekten hatırlamıyor musun? Hayır manasında kafa salladım. Üzgünüm. İlginç, dedi nane önce bir kaşını sonra ötekini kaldırıp indirerek.
Her gün yediğin tatları nasıl olur da hatırlamazsın? Ha demişim. Hatırladı, hatırladı, diye bağırdı Tarçın. Doğru, a yemeklerden tanışıyoruz. Hepsi birden göz kırparak onayladılar beni. Daha sonra buraya neden geldiğimi sordular. Merak ettiğim bir sorunun yanıtını öğrenmeye, diye karşılık verdim. Neymiş merak ettiğin bu soru? Yemeklerde birlikte kullanıldığınızda ortaya nefis tatlar çıkıyor. Oysa her birinizin tatları farklı. Yani biriniz diğerine engel değil. Tam aksine beraber olduğunuzda daha etkin hissediliyorsunuz. Bunun sebebini merak ediyorum. Baharatlar manalı manalı güldüler. Soruma pul biber yanıt verdi. Dedi ki, sevgili Ebruli, bizler bir bütünün parçalarıyız. Tıpkı bir ülkede yaşayan insanlar gibi. Her birimiz farklı özelliklere sahibiz. Ama amaçlarımız ortak. Nasıl ki insanlar değişik soydan olsalar bile yaşadıkları ülkenin adıyla anılırlarsa öyle. İşte bizler de değişik tatlara, özelliklere ve adlara sahibiz fakat ortak adımız baharattır. Yemeklerde kullanılırken birimiz diğerimizin tadını etkisiz kılmaya çalışmayız. Tam aksine beraberce daha nefis lezzetler oluşturmaya çabalarız. Birimiz eksik olursak, o yemeğin tadının eksik olacağını biliriz. Evet, tamam, diye bağırdım. Derken, teşekkür ederim, tam zamanında, dedi birisi. Baktım konuşanı göremedim. Gözlerimi ovuşturup yeniden baktım. Bir de ne görsem iyi. Konuşan fırındaki böreği çıkarmaya gelen annemin ta kendisi. Teşekkür ederim kızım, dedi annem bir kez daha. Tamam diye bağırdığını duyunca koştum geldim. Anneme pul biberle konuşuyordum demedim. Desem kim bilir hakkımda ne düşünürdü. O gün Türkmen böreğimizi afiyetle yedik. Bir dahaki sefere size göçmen böreği yapacağız, dedi annem bana göz kırparak. Ağabeyim, anneciğim Çerkez böreğini ve Laz böreğini de yapar mısınız, diye sordu. Tabii ki yaparız, dedi annem gülerek. Babam, çok iyi edersiniz, ben de çok severim, dedi ve ekledi. Güzel ülkemizin bütün değerleri bizim ortak kültürümüzdür. Doğulusu batılısı, güneylisi kuzeylisi her insanımızın yaşam şekli bizim zenginliğimizdir. Ülkemizin rengi, hayatımızın tadıdır. Bizi biz yapan bu renklerden, bu tatlardan bir tekinin bile eksik olması hepimizi üzer. Annem, çok haklısın canım, diyerek onayladı babamı. Bu topraklarda yaşayan bütün insanlar kardeştir. Birimiz olmadan diğerimizin tadı tuzu olmaz. İşte bu yüzden keder ve sevinçlerimiz birdir. Birlikte ağlar, birlikte güler ve birlikte mutlu oluruz.